11 Mart 2018'de Birleşik Arap Emirlikleri'nin Şarika kentinden İstanbul'a ulaşmak için kalkan Bombardier Challenger 604 tipi iş jeti İran'ın 80 mil güneybatısında düştü. Düşen jet Başaran Holding'e aitti. Mina Başaran 7 arkadaşıyla birlikte bekarlığa veda partisi vermek için Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmişti. 11 Mart günü dönmeyi planlıyorlardı ama olmadı. Kazada 8 yolcu, 3 mürettebat olmak üzere toplam 11 kişi hayatını kaybetti. İlk yardım ekibi olay yerine ulaştığında tüm cesetler yanmıştı. İkinci pilot Beril Gebeş'in cesedi ise hala bulunamadı. Bu kaza Türk sivil havacılık tarihindeki ilk ölümlü iş jeti kazası oldu. Kaza gündeme bomba gibi düşmüştü. Peki o gün neler yaşandı? Uçak neden 38.000 feet'e ulaştıktan sonra dakikada 13.000 feet düşmeye başladı? Uçak stall mu oldu? Kazaya uçaktaki helyum balonları mı sebep olmuştu? İran Havacılık Otoritesi 50 sayfalık ön kaza raporunu tamamladı ve gerçekler ortaya çıktı. 11 Ekim 2018'de Şarja Havalimanı'ndan kalkan jet, Atatürk Havalimanı'na ulaşmak için yola çıktı. Yerel saat 13.30 itibariyle İsfahan'ın 80 mil güneybatısından İran hava sahasına giriş yaptı. İran Hava Trafik Kontrol Merkezi ile temasa geçen pilotlar 36.000 fitten 38.000 fite yükselmek için izin istedi. Kaptan irtifaya yükselmek için dikey hız göstergesini kullanarak tırmanış kumandası verdi. Önündeki hız göstergesi artıyordu. Kaptan pilot Beril Gebeş gaz kollarını ayrıl pozisyonuna çekti. Gerçekte ise jetin hızı düşüyordu. Önündeki hız göstergesi bozulduğu için kaptan bunu fark edemedi. 5 saniye sonra iki pilot göstergeler arasında 10 knotlık farkı tespit etti. Kaptanın sürat saatindeki rakamlar anormal bir şekilde artıyordu. İkinci pilotun sürat saati ile ortadaki sürat saatinde her şey normaldi. Durum fark edildi. İkinci pilot checklist'e bakarak durumu çözmeye çalışıyordu. Kokpit bir anda uyarı sesleriyle doldu. İkinci pilot durumu anlayınca kaptan pilota "Lövyeyi neden çekiyorsun? Burnu ez" dedi. Kaptan pilot tam 51 kez lövyeyi çekmişti. Bu hata uçağı kaçınılmaz bir sona sürükleyecekti. Artık uçağın kontrolü pilotlardan çıkmıştı. Havada savruluyordu. Motorlar hava akışı sağlamadığından etkinliğini yitirdi. Jet burnu aşağı dönük biçimde yere düşüyordu.
Jetin teknik arıza çağrısı yaptıktan kısa bir süre sonra yerel saatte 14.40'da radar görüntüsü kaybolmuştu. Yani o sırada düşüyordu. İddialara göre düşen jette bir patlama da olmuştu. Uçak, kaptan pilotun sürat saatinin bozulması nedeniyle düştü. Pitot tüplerinin buzlanması sistemin bozulmasına yol açmış olabilirdi. Kaptan pilotun stres anında yanlış karar vererek gaz kollarını geriye çekmesi maalesef uçağın düşmesinde pilotaj hatası olduğunu da gösteriyordu. İran havacılık uzmanları hazırladıkları raporda uçağın havadayken 3 hız göstergesinden birinin arızalandığını, buna pilotaj hatası da eklenince kazanın kaçınılmaz olduğunu belirtti. Pilotlar kulaklığı çıkardığı için bazı kelimeler tam anlaşılmıyordu. Yapılan çalışmalarda onlar da düzeltildi. Raporda kaza anı ve uçakta yaşanılanlar an be an aktarıldı. Kaptan Beril G5 38.000 fite tırmanma talep ediyor. Vertical speed ile tırmanıyorum. Ting diye bir uyarı sesi geliyor. Single chime denilen uyarı geliyor. İki pilotun arasındaki göstergelerde 10 knot'lık fark var. Allah Allah, seninkiyle benimkinin süratleri farklı. TC TRB kuyruk tescili ile hava trafik kontrolüne 38.000 fite tırmanış istiyorum deniliyor. Checklist'i açar mısın? Arıza meydana geldiğinde pilotlar checklist'e gider. Yapılması gerekenler her bir arıza için checklist'te yazar. Kule tırmanışa izin veriyor. Sesten anlaşıldığına göre uçakta takat düşüşü var. Motorda bir takat azalması var. Gaz kesmişler. Tekli bir uyarı sesi geliyor. Seviyeyi muhafaza edelim. Checklist'i açalım. İkinci pilot checklist'te o başlığı açıyor ve okumaya başlıyor. Tekrar bir uyarı mesajı geliyor. Melike Kuvvet tekrar başlığı okuyor. Beril G5 37.000 fit istiyor. Seviye uyarısı geliyor. Gaz kesmeye benzeyen bir ses duyuluyor. Süratle ilgili çeşitli kaygıları var. Onun hakkında iki pilot konuşuyor. Beril G5, ikimizin sürati aynı değil. Melike Kuvvet checklist'teki tanımlamaları okuyor. Uçağın aşırı sürat aşımında verdiği sesli ikaz duyuluyor. Melike Kuvvet, benim süratim düşüyor. Pilotlar kontrolörden 37.000 feet'e alçalma talep ediyor. Melike Kuvvet, kaptanım burnu ezin. Siz ezmiyorsunuz burnu. Stall olduğunda uçağın burnunu aşağı vermek gerektiği için Melike Kuvvet Beril G5'i uyarıyor. Süratle ilgili bir problem olduğu konusunda kokpit ekibi hemfikir oluyor. Arızayla ilgili uçağın kitapçığına bakıyorlar. Melike Kuvvet checklist maddelerini uygulamaya başlıyor.
Sürat aşımı ikaz sesi 20 saniye boyunca geliyor. Sürat aşımı uçaklar için çok tehlikelidir. Yapısal hasara sebep olabilir. Üreticinin izin verdiği maksimum süratin üzerine çıkılırsa parça kopması olabilir. Pilotlar hava trafik kontrolöründen arıza nedeniyle 37.000 fite alçalma talep ediyor. Beril G5, bir dakika için lütfen bekleyin. Yolculara dönerek bir problem olmadığını söylüyor. Beril G5, ikinci pilottan hava trafik kontrol merkezine seviye alçalma talep etmesini istiyor. 34.000 fit talep etmesini söylüyor. Kule uçağa seviyeyi 38.000 fite muhafaza etmesini söylüyor. Düşen sürat nedeniyle kaygılanıyorlar. Otopilot atıyor ve bunun sesi duyuluyor. Ya kendileri atıyor ya da otopilot kendisi çıkıyor. TC-TRB kuleden 37.000 fite alçalma talep ediyor. Beril G5 85'teyiz diyor. Muhtemelen motor takati ile ilgili. Kule uçağa alçalmayı serbest kılıyor. Stall warning uyarısı ve stick shaker meydana geliyor. Uçak stall'a giriyor. Yani süratsiz kalıp havada tutunamıyor. Stall uyarısı ve lövyenin sallanması başlıyor. Uçak stall'a girdiğinde uyarmaya başlar. Lövye vibrasyona girerek tepki veriyor. Beril G5 85 N1'de benimki. Stall uyarısı ve lövye vibrasyonu. Bırak, neden burnu tutuyorsun? Beril G5, ben tutmuyorum. Kendi kendine oluyor. Kumanda almıyor gibi yorumlanabilir. Melike Kuvvet, niye çekiyorsun anlamıyorum. Çekmemesi gerekiyor. Burnu aşağıya doğru iterek vermesi lazım. Burnu alçaltması lazım. Melike Kuvvet, ne yapabilirim? Lövye vibrasyonu benzeri ses duyuluyor. Beril G5, bana bir şey ver. Stall uyarısı ve lövye vibrasyonu. Uçak kuleye 34.000 fite alçalma talep eder. Melike Kuvvet, irtifa kaybediyoruz. Beril G5 yolculara korkmanıza gerek yok, problem yok diyor. Beril G5, flight direktörleri alır mısın? N1 gitti. Motor devir göstergeleri kaybolduğu yorumlanıyor. N1 gitmesiyle ilgili kaygılanıyorlar. Onunla meşgul oluyorlar. Üçlü uyarı sesi geliyor. Sentetik bir ses duyuluyor. Motor yağı ikaz veriyor. Düşük yağ ikazı geliyor. Uçak yağı ikazı veriyor. İhtimallerden biri yağ kaçağı var. Tekli uyarı sesi. Kokpit ses kayıtları bitene kadar stall uyarı ve lövye vibrasyonu devam eder. Uçak irtifa kaybetmeye devam ediyor. Uçak İranlı kontrolörün radarında kayboluyor. O sırada yakın bir noktada uçağı gören bir yolcu uçağının pilotundan TC-TRB'ye çağrı yapmasını talep ediyorlar. Yolcu uçağı pilota çağrı yaptığını, yanıt alamadığını, kendi sistemlerinde TC-TRB'nin hızlı bir irtifa kaybını gördüğünü bildiriyor.